Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere ince ince yaprak sarması nasıl yapılır onu göstereceğiz. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle içini çok doldurmadan orantılı bir şekilde.
Doldurmuyor. İçinden şey oldu.
Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şurada ee, kıştan kurutulmuş biberimiz ve patlıcanımız var.
Bir
Ramazan ayında olduğumuz için şimdi oruçluyuz tabi. Bunların tadına akşam iftarda bakacağız. Dayanması güç biraz ama yapacak bir şey yok, artık idare edeceğiz. Bu yaprakları önceden toplayıp sıcak suda ısladık. Şimdi de yaprak sarıyoruz. Yaprak sarması çok güzel. Ben çok severim. Size de tavsiye ederim.
taze yaprak.
Evet.
Sapsarı mum gibi.
Evet, videomun sonuna geliyoruz. Kapatacağım artık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.